Selam dostlar. Bugün sizlerle Polygon zkEVM ağını inceleyip airdrop ihtimali için işlemler yapacağız. Polygon tarafından piyasaya sürülen bu Layer 2 Ethereum ağındaki ölçeklendirmeye ve bu sayede gaz fee'lerin daha uygun hale gelmesine yardımcı olacağını iddia ediyor. Bu Layer 2 platformu Polygon tarafından oluşturulduğu için yeni bir token piyasaya sürerler mi bilemiyorum. Fakat yeni bir token piyasaya sürüp bir airdrop yaparlarsa bu airdrop gerçekten değerli olur. O yüzden böyle bir fırsattan istifade edebilmek adına zkEVM ağında aktif olan uygulamalarda işlem yapacağım. Vakit kaybetmeden Bridge ile işlemlerimize başlayalım. Öncelikle Polygon tarafından bize sağlanan wallet.polygon.technology sitesi üzerinden Bridge kısmına tıklıyoruz. MetaMask'ımızı bağlayalım. Cüzdanımız bağlandı. Hemen bizi Bridge kısmına yönlendiriyor. Ethereum Mainnet ağından Polygon zkEVM ağına bir miktar Ethereum gönderelim. 0.05 ideal görünüyor. Evet, öncelikle bize bir uyarı verdi. Henüz beta'da olduklarından riskleri kabul ettiğimize dair bir uyarıda bulunuyorlar. Hemen uyarıyı kabul ettiğimizi yazalım ve bridge işlemimizi başlatalım. Bridge için onayımızı verdik. Bridge işlemini onayladım. Evet, önce bir fail yazdı, korktum ama şu anda işleme düştü. Yaklaşık 15 dakika içerisinde işlemin gerçekleştirileceğini söylüyor. zkEVM ağına farklı platformlardan da bridge sitelerinden de Ethereum gönderebilirsiniz. Fakat kendi platformları olduğundan dolayı en az bir defa burayı kullanmanızı öneriyorum. Bir airdrop atacaklarsa buradan yapılan bridge işlemi kriter haline gelebilir. Bu yüzden en az bir defa burayı kullanalım. Ethereum'lar zkEVM ağına geldikten sonra kalan işlemlerimize devam edelim. Bridge işlemimiz tamamlandı. İlk işlemimizi ZK Moon Swap sitesinde yapacağız. Öncelikle bu sitede birkaç swap işlemi yapalım. Ben ETH ile DAI swap'ını denemiştim ama nedense başarılı olmuyor. Hemen tekrar bir deneyip gösterelim. ETH ile denediğimizde bir hata veriyor. Şu an ben hatayı çözemedim. O yüzden bir miktar USDC atmıştım buraya. O USDC'ler ile bir swap işlemi deneyeceğim. Hemen approve diyorum. Gördüğünüz gibi işlem ücretleri çok düşük. Evet, swap dediğimde yine bir hata alıyorum sitede.
Slippage oranını yükseltip deniyorum. Evet, slippage'ı da yükselttiğimde yine aynı hata devam etti. Başka bir token almak isteyelim. Evet, şu anda bu sitede swap işlemiyle ilgili bir sorun var. Çözebilirsem tekrar buraya döneceğim. Çözemezsek aranızda bu sorunu bilenler, daha önce yaşayanlar varsa yazabilir. Hep beraber bu sorunu çözüp gerekirse tekrar bir video çekip aynı işlemleri tekrarlayabilirim. Hemen Quick Swap'a geçelim. Quick Swap üzerinde birkaç swap işlemi yapalım. Swap işlemi deneyecektim. Fakat hata almaya başladım. Biraz yüksek miktarlar girdiğimizde sürekli likidite olmadığına dair hata veriyor. Bu şekilde swap kısmı çıktığında hemen işlemi alabiliriz. Yani büyük ihtimalle likidite olmadığından dolayı yüksek miktarlarda işlem yapmamızı engelliyor. Çok küçük miktarda bir Matic alımı gerçekleştirdim. Size göstermek için yapıyorum zaten. Buradaki swap işlemlerini haftada en az 4-5 defa yapmamız lazım. Mümkünse elimizden geldiğince fazla hacim kasmamız lazım. O yüzden ben bir defa iki defa yapıp geçeceğim ama sizlerin bunu haftalık, aylık ve hacimsel olarak yapmanız lazım. Şu anda çok hacim yapmamıza izin vermiyor. Çok küçük miktarlarla işlem yapabiliyoruz. Swap işlemini tamamladım. Hemen pool kısmına geliyorum. Küçük miktarda bir pool oluşturacağım. Approve Matic ve Approve USDC işlemlerinden sonra evet, Matic için Approve verdik. USDC için de Approve veriyorum. Evet, Approve işlemlerinden sonra Preview ve Confirm dedik. Şu anda küçük miktarda bir Matic ve USDC pool'u oluşturuyoruz. İşlemimiz onaylandı. Evet, Quick Swap üzerinden pool eklemeyi de başardık. Şu an işlemler çok yavaş ilerliyor. Ara ara denersek hızlandığını da görüyoruz. İşlemlerin yavaş olduğunu fark ederseniz işlem yapmaktan vazgeçmeyin. Daha sonra deneyerek hem hızlı hem de çok daha fazla işlem yapabilirsiniz. Quick Swap'ta Swap Pool oluşturduk. Farm kısmına baktım ama şu an farmla uğraşmak istemiyorum. İsteyen varsa buradan farm da yapabilir. Hemen OX protokole geçiyorum ve buradan da ufak miktarda bir USDC borç alma, borç verme ve ödeme işlemleri yapacağım. Hemen yine bir approve diyelim. Evet, işlemi approve verdik. Tamam, supply butonu da açıldı. Şu anda USDC üzerinde supply işlemine izin vermedi. Hemen Ethereum üzerinden denemek istiyorum. Sayfayı yenileyip tekrar deneyeceğim.
Evet, supply işlemini birkaç defa denememe rağmen MetaMask'tan onay butonu açılmadı bir türlü. Evet, sanırım zkEVM ağının yoğun veya şu anda ağır çalıştığı bir döneme denk geldik. OX protokolden bu işlemleri gösteremedim fakat burada supply yapıp daha sonra USDC veya diğerlerinden borrow işlemi yapacaktık. Daha sonra da repay diyerek borcumuzu ödeyecektik. Şu an bunları gösteremedim ama yine OX protokolünde nasıl kullanılacağının üzerinden geçmiş olayım. OX'tan sonra hemen multi-chain'e geçelim. Multi-chain üzerinden pool oluşturmak istiyorum. Evet, ufak bir Ethereum pool oluşturalım. Polygon zkEVM kısmını seçiyorum. 0.01'lik bir pool oluşturmak için Add Liquidity dedim. Cüzdanımdan onay verdikten sonra küçük miktarda bir pool oluşturmuş olacağım. Bunu da deposit ettik. Kaldırmak istersek daha sonra buraya remove kısmından işlemimizi yapabiliriz. Evet, Polygon ağında bir işlemi yaptık. Swap işlemleri için ZK Moon ve QuickSwap sitelerini denemeye çalıştık. Fakat ZK Moon üzerinden hata aldık. QuickSwap üzerinde birçok kez hata aldım ben. Fakat küçük miktarda bir işlemle swap ve pool oluşturmayı başardım. OX üzerinde yine aynı şekilde hatalar aldık. Büyük ihtimalle ağın şu anda yavaş çalıştığı bir dönemdeyiz veya herhangi bir güncelleme yapmaya çalışıyorlar. Şu anda bir sorun var ağda. Farklı günlerde denemeye devam edeceğim. Ben de ilk defa sizlerle beraber bu ağı kullandım. Şimdi son olarak multi-chain'e gelelim. zkEVM ağında bulunan 20 USDC'yi zkSync Era ağına göndermek istiyorum. Buradan da dışarıya bir bridge yapalım. Onayımı verdim. Approve'dan sonra swap butonu açılacak. Evet, confirm diyorum. 3 dakika ile 30 dakika arasında işlemimiz gerçekleşecek. Evet, burada da işlemimiz devam ediyor. Son olarak bir de daha fazla TX kasmanız için bir yöntem göstereceğim. Revoke.cash sitesine geliyoruz. Bu ağ üzerinde verdiğimiz onayları görmemize yarıyor. Buradan hemen revoke diyerek bu onayları kaldıracağız. Bu onayları kaldırarak TX sayımızı arttıracağız. Çünkü şu an zkEVM ağı çok yeni bir ağ. Burada yaptığımız her işlemin TX sayısının faydasını göreceğimizi düşünüyorum. Ağ üzerinde çok fazla dApp yok. Ağ üzerinde çok fazla işlem yok. Hacim dönmüyor. TX sayısı az. Sizler bu işlemleri yaptığınızda herkesten bir adım daha öne geçeceksiniz. Airdrop ihtimalinde de erken kullanıcı sınıfında yer alacağımızı düşünüyorum. Herkes bu ağda işlem yapmaya başladığında biz ağı çoktan kullanmış olacağız. Evet, revoke işlemlerini tamamlıyorum.
Evet, Revoke.cash üzerinden de işlemlerimizi tamamladık. Polygon zkEVM ağında birçok işlem yaptık. Yapmaya da devam edelim. Bu işlemleri yalnızca bir defa yapıp bırakmayın lütfen. Haftalık olarak işlemlerinizi devam ettirmenizi tavsiye ediyorum. Haftada en az 3-4 defa bu platformları kullanalım. Hacim yapabileceğimiz kadar likidite eklendiğinde de belli bir hacmin üstüne çıkmaya çalışalım. En azından 1000 doların üzerinde olmamız çok faydalı olacaktır. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı da unutmayın lütfen. Özellikle bu uygulamaları kullananlar karşılaştıkları olumlu ve olumsuz yönler hakkında yorum yaparlarsa sevinirim. Ben de sizinle beraber bu platformlarda işlem yapıyorum. İşlem yapmadığım platformları da paylaşabilirsiniz. Ben de sizin sayenizde farklı yerlerde işlem yapıp hem TX sayımızı arttırırım hem de farklı platformların airdroplarından faydalanabilirim. Çok teşekkürler. Herkese bol kazançlar diliyorum.